Sarayın Huriye Sultanı padişahın huzuruna çıkıyor.
Ben seni saymıyorum bile.
Ah Fulya'cığım.
Yaptığını inkar ediyor ya. Ya bir dakika.
At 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 kendini de öteki ayağına da bir şey olsun. At.
Meltem. Ben de çok ağlamıştım kınamda.
Deniz çok güzel oldu.
Hayatımdaki insanları o şekilde kabul ettim depremden sonra. Ama depreme kadar yemeden kesilirdim, içmeden, bana böyle davranıyorlar, şöyle davranıyorlar diye.
Melahat abla, çok gurur duyacağım bir kızım var biliyor musun? Yaşarken de annenizin ne olursunuz babanızın kıymetini bilin. Çünkü bir daha gelmiyorlar.
Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Birileri saklamışsınız, bunlar çıksın birileri basalım buraya.
Yürü anne ya. Yarın da artık kendiniz finalde bize bir yazacaklar zaten Gülşah Hanım. Bu nedir Lerzan Hanım?
Vallahi bence gidelim.
Gitmemize gerek yok.
Yani.
Hayır, stüdyoya gitmemize gerek var mı?
Hayır hayır, eve gidelim eve.
İşte Gelin İşte Kaynana yeni bölümüyle yarın TV8'de.